Konağı saran ağır hava, uzun süredir birikmiş bütün sırların aynı anda açığa dökülmek üzere olduğunu hissettiriyordu. Hançer'in soğukkanlı kararlılığı, Cihan ile Engin'in topladığı belgeler ve Sıla'nın titreyen savunmaları, gecenin gerilimini giderek tırmandırıyordu. Masanın üzerindeki dosya yalnızca bir delil değil, yıllardır süren oyunların çöküşünü başlatan bir fitildi. Sıla, belgeler açıldıkça rengini kaybediyor. Metin'in suç ortaklığıyla kurduğu gizli düzen, kamera kayıtları, hesap hareketleri ve gizli görüşme notlarıyla bir bir ortaya seriliyordu. Cihan'ın her sayfayı çevirdiği an, konakta yankılanan sessizlik daha da keskinleşiyordu. Engin'in yüzünde utanç ve dönüşen vicdanın çatışması okunurken, izleyici onun kırılma anına tanıklık ediyordu. Mukadder'in yüzündeki o yıllardır değişmeyen soğuk tebessüm, Esma'nın dudaklarından dökülecek cümleleri bekledikçe çatlamaya başlamıştı. Çünkü Esma'nın sakladığı o büyük sır, yalnızca bireysel hesapları değil, konağın geçmişini ve bugününü birleştirip bütün dengeleri altüst edecek güçteydi. Esma derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladığı anda zaman adeta durdu. Sıla'nın panikle Esma'yı susturmaya çalışması Hançer'in öfkesini alevlendirdi. "Anneme dokunamazsın," diye haykıran Hançer, artık sadece bir hesap soran değil, ailesini yeniden kurmaya çalışan bir gölge kahraman gibiydi. Tam bu sırada kimsenin fark etmediği koridorun ucundaki karanlık figür, Metin'in sakladığı bambaşka bir belanın da kapıda olduğunu haber veriyordu. Cihan'ın masaya koyduğu son belge Metin'in dizlerinin bağını çözdü. Mukadder'in tesbihi elinden düşerken yüzüne yıllardır hissetmediği bir yenilgi soğukluğu yayıldı. Esma gerçeği açıkladığında salonda yankılanan sessizlik bir çığlık kadar güçlüydü. Bu sır, hem Hançer'in kimliğini hem de konakta yaşanan hiçbir şeyin tesadüf olmadığını kanıtlayan bir devrim niteliğindeydi. Tam her şey çözülmüş görünürken salon bir anda karardı. Işıkların sönmesiyle yankılanan ayak sesi bütün konakta bir ürperti yarattı. Işıklar yeniden yandığında kapıda beliren kişi yalnızca Metin'i değil, Mukadder'i de köşeye sıkıştıracak bambaşka bir gerçeğin taşıyıcısıydı. Sıla'nın "bu mümkün değil" fısıltısıyla herkesin yüzüne buz gibi bir şok oturdu. Hançer bir adım öne çıktı. Gözlerinde karanlığı yaran bir kararlılık vardı. "Hiçbiriniz kaçamayacaksınız." Sabah olduğunda konakta nefesler hala kesikti. Gece yarım kalan itirafın ağırlığı herkesin omzuna çökmüş, Sıla kendi çıkmazında daraldıkça Mukadder'in tehlikeli sessizliği gerilimi daha da artırmıştı. Cihan belgeleri düzenliyor, Engin kırılan bağların ağırlığını taşıyor, Hançer ise annesinin söylediği her cümleyi zihninde bir kilit gibi çeviriyordu. O sabah atılacak her adım, yalnızca bir hesaplaşmanın değil, yıllardır saklanan geçmişin tamamen gün yüzüne çıktığı yeni bir dönemin başlangıcı olacaktı. Ve herkes bunun farkındaydı.